Öyle ya da böyle Hatay Türkiye'den kopacak. Ve sen bu genç cumhuriyetin devlet başkanı olacaksın.
Peki bunun karşılığında siz ne alacaksınız?
Devletinizin toprakları üzerinden Akdeniz'de çıkış izni.
Barış Binbaşı geldi.
Peki, tamam. Yalnız gelmişsin. Oğlum nerede?
Önce bir oturalım konuşalım istedim. Nezarete atmışlar diye söyleniyorsun ama... oğlun adam dövmüş Ziya Cevran, ne olacak bu iş?
Namık şikayette bulunmaya cesaret edemez, merak etme sen.
Şikayet etsin ya da etmesin. Kamu davası bu. Çocuklar dosyasını hazırlamışlar. Savcılığa sevk edeceğiz bugün.
Ne diyecek mahkeme? Yani kız kardeşini sokakta adamın biriyle görüp müdahale etti diye asacaklar mı oğlanı? İşin gücün benimle uğraşmak.
Seninle mi? Benim tek derdim bölgede huzuru sağlamak. Bak, kızının da gönlü var çocuğa. Namık bu işi zorla yapmadı.
Barış Binbaşı, belli ki bizim törelerimizi bilmiyorsun. Benim iznim olmadan kızımla kimse konuşamaz.
Ziya Cevran, sen de kanunları bilmiyorsun galiba. Mahkeme töremere bakmaz. Darp suçunun 3 yıla kadar cezası vardır.
Bunu demeye mi geldim buraya?
Hayır. Sana bir teklifim var, onu demeye geldim.
Nedir?
Artık bu işi bir çözüme kavuşturmamız lazım Ziya Cevran. Gel şu işi tatlıya bağlayalım.
Sen ne demeye getiriyorsun?
İnat etme demeye getiriyorum. Sevenler kavuşsun diyorum.
Benim sahipsiz bir adama verecek kızım yok.
Sahipsiz değil o. Ben nama babalık yaparım. İzin ver karımı alayım geleyim kızı istemeye.
Olmaz öyle şey Barış Binbaşı, olmaz. Ya hiç boşuna uğraşma.
Ben orta yolu bulmaya çalışıyorum. Sırf senin şu inadın yüzünden oğlun hapis yatacak bilesin. Hadi Ziya Cevran, hadi son sözünü söyle. Oğlunu mahkemeye sevk etmemi istemiyorsan gel şu işi tatlıya bağlayalım.
Yani Ferit'i salacaksın öyle mi?
Sen evet dersen bugün salacağım.
Hakkındaki suçlamalar?
Hallolmuş say.
Günaydın.
Günaydın mı kaldı? Neredeyse öğlen oldu.
<laughs> Bilmiyorum hava mı çarptı beni yoksa sizin güzel yemekleriniz mi? <laughs> Vallahi gözüm açamadı.
Gece gece dışarılarda çok gezdiğiniz için olabilir mi?
Babanın misafiri mi var?
Ha, evet, komutan geldi. Barış Binbaşı.
<laughs> Öyle mi? Yani ben de tanışmak istiyorum kendisiyle. Olur. Merhaba. Hoş geldiniz.
Jennifer Hanım misafirimiz. Barış Binbaşı ilçe jandarma komutanımız.
Memnun oldum.
Ben de hanımefendi.
Jennifer Hanım arkeolog. Kendileri buraya kazı alanlarını incelemeye geldiler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Benim niye haberim yok?
Siz burada yoktunuz komutanım.
Yok, siz hiç merak etmeyin. Biz Ankara'dan gerekli izinleri aldık. Türk meslektaşlarımla beraber yapacağız bu kazıyı.
Ayakta kaldınız. Otursanıza.
Yok. Yani sadece burada olduğunu duyunca Barış Binbaşı'yla tanışmak istedim. Ya ben zaten çarşıya ineceğim. Siz devam edin.
Kahvaltı?
Onu çarşıda hallederim.
Kebapçıda.
Kebabı bizden çok seviyor.
Evet. <laughs> Geldiğinde beri böyle kilo aldım sanki gibi hissediyorum zaten.
Olur mu öyle şey Jennifer Hanım? Maşallah fıstık gibisiniz.
<laughs> Teşekkür ederim. Ya siz bana hala hanım diyorsunuz, yani bozuluyorum. Size görüşmek üzere. Yani iyi günler dilerim.
İyi günler. Nedir bu kazı? Bana bu yönde herhangi bir malumat gelmedi.
Bugün yarın gelir Barış Binbaşı. Bana da telefon edip özellikle rica ettiler ilgilenmem için.
Bölge hassas Ziya Cevran. Yabancı biri geldiği zaman ilk benim haberimin olması gerekir.
Elbette bundan sonra öyle olur. Siz sıkmayın canınızı.
Sen ne diyorsun bakalım benim teklifime? Namı alıp gelelim mi Selvi'yi istemeye?
Dosyayı kapatacaksanız neden olmasın?
Sözüm söz.
Peki. Gelin bakalım bir isteyin.
Sana yakışan da budur Ziya Cevran. Hayırlısı olsun diyelim mi?
Hayırlısı olsun.
Nedir bu Ozanoğlu?
Bilmiyorum komutanım.
Oo Nizamoğlu, beni görmeden mi gidecektin?
Gördüm ya işte.
Gel hadi bir kahvemi iç.
Başka zaman inşallah komutan. Eşinle, oğlunla danıştım. Senin gibi güzel bir ailem var. Allah bağışlasın.
Sağ ol. Neler zahmet ettin böyle?
Lokma döktürttüm. Akşam yemeğinde askerlere dağıtırsınız. Şehidimiz Remzi Duman'ın ruhuna.
Vallahi ne diyeyim bilemiyorum. Bir tarafta başın sağ olsun bile demeyen Ziya Cevran, bir tarafta sen. Allah senden razı olsun.
Senden de komutan, senden de. Bu arada Namık meselesinden dolayı mahcubumsa. İnan günlerdir gözüme uyku girmiyor. Bu Namık nasıl becerdi de onca adamın arasından kaçabildi anlayamadım.
Aşk her şeye kadirmiş derler Nizamoğlu. Hem boş ver, takma kafana. Biz Ziya Cevran'la o işi tatlıya bağladık galiba. Selvi'yi istiyoruz Namık'a.
Ne diyorsun komutan? Ziya Cevran razı geldi. Ha?
Ne diyelim? Hayırlısı olsun inşallah. Artık bana müsaade.
Müsaade senin.
Bu arada aklında bulunsun komutan. Eşek arısıdır Ziya Cevran. Bal yapmaz. Allah'a emanet.
Ergun Başçavuş'un nerede oğlum?
Eve geçti komutanım.
Necmi Uzman.
Kontrol noktasında.
Kerem Asteğmen'i çağır bana.
Emredersiniz komutanım.
Bir tane daha.
Yok yok, teşekkürler, almayacağım.
Çay, kahve, meyve suyu, ayran.
Yok yok, teşekkürler, sağ ol.
Ama komutanım dedi ki çayını kahvesini eksik etme.
Vallahi dedi de yani içim dışım çay oldu. Yeter bu kadar, gerçekten yeter, sağ ol.
Emredersiniz.
Yo, emretmiyorum, rica ediyorum. Neyse nerede komutanım, geldi mi?
Vallahi bir şey abi.
Ne yaptınız, doyurdunuz mu karnınızı?
Doyurduk doyurduk, sağ olsun Şehmuz bize çok iyi baktı.
Sağ ol Şehmuz.
Siz sağ olun komutanım.
Hayır, sen sağ ol Şehmuz.
Emredersiniz komutanım.
Çıkabilirsin. Ergün eve geçmiş.
Evet, bizi bekliyormuş.
Hadi gidelim.
Barış, bir terslik mi var?
Vardı ama halledeceğiz inşallah. Hazırlan. Akşam kız istemeye gidiyoruz.
Kız isteme mi?
Komutanım, beni emretmişsiniz.
Siz geçin, geliyorum. Ferit Cevran'ı çıkarın.
Komutanım, namı...
2 gündür yokum, burada neler olmuş böyle? Ne emrediyorsam onu yap.
Emredersiniz komutanım.
Alçaklara karaya üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Ah doktor ah.
Ne oluyor burada asker?
Hanımefendi nöbetteki askerin fotoğrafını çekmek istiyordu komutanım.
Jennifer Hanım.
Merhaba. Yani ben sadece bu askerin fotoğrafını çekmek istedim. <laughs> Yani böyle nöbette çok Türkçem gitti.
Yakışıklı.
Yok. Bu kartal. Kartal bakışlı yani böyle gururlu.
Anlıyorum.
Evet.
Nöbetçimizi beğendiğinize sevindim. Ama burada fotoğraf çekemezsiniz. Burası askeri bölge.
Yani çok özür dilerim. Vallahi yani sorun çıksın istememiştim.
Çektiğiniz fotoğrafları silerseniz sorun çıkmaz. Lütfen bir daha karakol civarında fotoğraf çekmeyin. Yanlış anlaşılabilir.
Anlıyorum. Çok teşekkür.
Barış bu kadın kim?
Arkeologmuş.